Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, yine sizler için, yine sizlerin çok merak ettiği bir konuyla ilgili bir açılım yapmak için sizlerle birlikteyim. Evet, bugünkü konumuz yine sizlerin çok merak ettiği ve yine bireyselden gelen sorularla şekillendirdiğim bir açılım yapacağım. Onun hayatında neler oluyor diyeceğiz. Evet, eminim hepiniz bunu çok merak ediyorsunuz. Çünkü bireyselden gelen kolektifin enerjisini yansıtıyor bana. Ayrıca biliyorsunuz ki her zaman söylediğim gibi bu kanal benim olduğu kadar asıl sizlerin kanalı. Sizler sayesinde büyüyen, sizler sayesinde şekillenen bir kanal. Sizlerin isteği benim başım gözüm üzerine. Lütfen ne istiyorsanız kolektife uyabilecek şekilde olan bireysel lütfen yazmayın. Kolektife de uyacak şekilde merak ettiğiniz nasıl bir konu varsa yazın. Ben de seve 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 size bu açılımları yapayım. Ha derseniz ki eğer ben daha bireysel, daha kendime ait açılım istiyorum derseniz de 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Tabii ki ilk kez izliyorsanız, eğer ki bu enerjide olmak istiyorsanız, bir de böyle emeğime saygı duyduğunuzu görebilmem adına en azından kanalıma abone olarak bildirimleri açarsanız da beni çok mutlu edersiniz ve bizim kanalımızın şifasından da enerjisinden de faydalanabilirsiniz. Evet, haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetiyle hemen kartlarımı sizin adınıza kendi kolektifime niyetledim ve hemen kartlarınızı seçmeye başladım. Kolektifime en doğru cevapları verebilmem adına kartlarınızı seçiyorum. Evet canlarım, canım gönül dostlarım. Evet, kartlarınızı seçtim. Şimdi diğer kartlarımdan tabii ki devam edeceğim. Şimdi canlarım, benim canım gönül dostlarım, Dünkü videomdaydı sanırım bir yorum ama işte o bir yorum bile beni germeye yetiyor maalesef. Biliyorsunuz ben normalde aslında çok da paylaşmak istemiyorum ama böyle sadece gerçekten haksız olduğunu düşündüğüm şeyler. Çünkü ben haksızlığa hiç gelemiyorum. Gerçekten gelemiyorum. Şimdi bakın canlarım, canım gönül dostlarım. Sizler beni zaten biliyorsunuz. Benim sürekli daimi kadim dostlarım, kadim takipçilerim. Onları bir tarafa koyuyorum. Ama ilk kez denk gelmiştir, ilk kez izliyordur. Şimdi diyor, demiş ki yani bir kişi, bir kişi ama bakın bir kişi zaten hemen anında engelledim, blok ettim. O tarz kişilerin bende yok zaten yeri. Çok konuşuyorsunuz, tarot bakımından koptunuz. Bakın ben hayatım boyunca boş konuşmadım. Çok konuşabilirim, işim bu zaten. Ama hayatım boyunca boş konuşmadım. Boş konuşana da hiçbir zaman prim vermedim. Benim her konuşmamın altı doludur almayı bilene. Almayı bilene. Benim her söylediğim kelimenin, bırakın cümleyi, kelimenin bile altı dolu doludur. Ama dediğim gibi almayı bilene. Ama bazı beyinler kıt olduğu için, böyle mercimek beyinli olduğu için almaz. Çok konuşuyormuşum. Ben burada size kanalımda yüzüğüm de böyle, dövmem de böyle, bak bilekliklerim de böyle, yok bilmem şusu böyle, busu böyle, kaşım böyle, gözüm böyle diye konuşmuyorum. Ben size her zaman bilgi vermeye çalışıyorum. Ve dediğim gibi almayı bilene. Ama sen mercimek beyinliysen seninle bizim işimiz olmaz. Sen git orasını burasını anlatan, işte saçma sapan konuşan boş beleş kanallarda gez. Bizim kanalımızda bu tarz insanların işi yok. Gerçekten bilgi almak isteyen, bilgiye önem veren, bilgiyi önemseyen ve bir şeyleri hemen böyle havada kapan, hani o lep demeden leblebi anlayanlar var ya, hani hatta Çorum'a gidip o leblebiyi alıp gelenler var bende. Bırakın lep demeden leblebiyi anlamak. Ben zeki insan seviyorum arkadaşlar. Gerçekten zeki insan seviyorum. Evet, hayatım boyunca da böyle oldu. Hem kadın hem erkek benim hayatımda her zaman zeki insanlar oldu. Mercimek beyinlerle uğraşamam ben. Evet, haydi bakalım canım gönüldaşlarım. Bunu da böyle bir anekdot, dipnot geçtim. Hani ilk kez gelenler için söyledim. Benim zaten kadim dostlarım biliyor. Onlar zaten dediğim gibi lep demeden leblebiyi anlayıp Çorum'dan böyle toplayıp da gelenler. Allah razı olsun hepsinden. Hadi bakalım, hazır mısınız?
Şöyle bir kartlarıma odaklanın. Şöyle bir rezone olun. Onun hayatında neler oluyor diye bir kez daha bir sorun bakalım. Aklınızdaki kişi kimse? Alın buyurun. Ya bu ara bu birkaç açılımda çok gelmeye başladı. Niye böyle bilmiyoruz. Bakacağız bakalım. Dur bunda da bir hayır. Demek ki mesajlar var. Şimdi yani şu deyince de tabii hemen aklınıza <laughs> bir sürü sorular geldi biliyorum. Açıklayacağım. Rahat olun. Relax. Relax. Evet. Ha. Evet. Şimdi hazır mısınız canım gönül dostlarım, canım takipçilerim, canım gönüldaşlarım? Evet. Onun hayatında neler oluyor cevabını almaya. Bakın şu anda çok ciddi an enerjisiyle ve bir kere daha parantez açarak şunu da belirteyim. Benim videolarım zamansız zamana niyetlidir. İzlediğiniz andan itibaren geçerlidir. Şu anda özellikle geçtiğimiz 5 gün, 5 hafta, 5 ay içi, 5. ay ya da 5'li bir tarihten beri o kadar çok bir mücadele ve savaş içerisindeki ama aşk hayatına, ama iş hayatına, ama aile, arkadaş çevresi ya da sosyal çevresiyle bağlantılı çok ciddi bir mücadele ve savaş verdiğini söylüyor kartlarım. Ki ikilemleri var ve iki kişi arasında. Şimdi burada bir yola çıkmaya karar verecek. Bakın bir yola çıkma kararı almak üzere. Şimdi burada iki ayrı koldan size yorum yapacağım. Hani hep diyorum ya, siz kolektifin kendine ait, kendi hikayesine ait olan kısmı buradan sevgiyle alsın, kabul etsin. Şimdi sizinle bağlantılı özellikle bir karar aşamasındadır, ikilemdedir. Bununla ilgili işte ya tamam ya devam, ya herru ya merru adına harekete geçmek isteyebilir. Bu bir. İkincisi de gerçekten iki kişi arasındadır. Ya iki kadın ya iki adam arasındadır. Ve burada bir tercih yapma yoluna girmek üzeredir. Bununla ilgili de bir kendi içinde verdiği mücadele ve savaşı mesaj olarak veriyor size kartlarım. Ha diyorsunuz ki bu karar ne zaman? Altılı zaman. Canım gönüldaşlarım, bakın canım gönül dostlarım, gördünüz mü? Altılı bir zaman içerisinde bu kararı verecek. Yani bu 6 gün, 6 hafta, 6 ay, 6. ay ya da ayın 6'sı, 16'sı, 26'sı ne bileyim ya da altılı bir saat dilimi içerisinde. Ama ve lakin o 6 o zaman diliminin içinde olacak. Hani demek ki yoğun kolektifte böyle bir zaman mefhumu da varmış.
Şimdi ki bir de dargınlık ve kırgınlığınız da var ise de verimsiz giden de sıkıntılı ve kırgın bir ilişkiniz için niyet alınmışsa da zamanda dörtlü zaman. Yani geçtiğimiz 4 gün, 4 hafta, 4 ay içi, 4. ay ya da ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü ya da dörtlü bir saatte işte ne bileyim 28 Ekim saat 12.14'ten beri küssünüzdür mesela. Hani örnek olarak verdim bunu tabii. Şimdi canım gönül dostlarım, niyet ettiğiniz kişinin hayatı şu anda karma karışık. O kadar sıkıntılı ki hem ailesiyle bağlantılı hem genel anlamda gerçekten kısır ve verimsiz. Elini neye atsa bütün dalları kuruyor. Yani neye elimi uzansam bir şey benim böyle elimde kalıyor, gerisini getiremiyorum mantalitesi içerisinde ve ailesiyle de ilgili problemleri var. Bir sürü anlaşmazlıkları var. Bir şeyi almak, satmak, mahkemelik, miraslık ve sağlıkla da bağlantılı konulardır bunlar. Ve özellikle de mecburi bağı olan bir insan var hayatında. Size karşı otoriter, zalimkar ya da size böyle baskıcı, ters ve katı tutumla yaklaşmasına sebebiyet veren bağı olan bir insan var arkadaşlar. Ha bu insan, hep söylüyorum işte ailesinden birisi olabilir, işte eşi olabilir, başka bir kadın ya da başka bir adam vardır hayatında, o olabilir. Ya da işi olabilir, bağımlılığı olabilir. Yani burada bir bakın bağ var, bağ. Hani sizin ondan kopmasını istediğiniz ama onun bir türlü kopamadığı bir mecburi bağ. Şimdi onunla bağlantılı zaten yeteri kadar sıkıntı yaşıyor. Bir de sizden kaynaklı yaşadığı o verimsizlik, kırgınlık, dargınlık, karar verme zorunluluğu ya da bir yola çıkma mecburiyeti onu acayip derecede ikilemlerde ve kendi iç dünyasında çok ciddi bir mücadele ve savaşa yönlendirmiş arkadaşlar. Ve şu anda en çok istediği şey yepyeni bir başlangıç, yeni bir başlangıçla, ay bakar mısınız? Aa, resmen mezarda. Ay tabut geldi. Aa, elim ayağım titredi ayol. Kız bu ne? Abo. Ya şey, yeni bir başlangıç yapmak istiyor yani gördüğünüz gibi. Bakalım Buradan gelen mesajlar ne olacakmış? Bak ne dedim? Sağlık problemi dedim. Bakar mısınız? İşte enerji bu arkadaşlar. Hani hep anlattığım enerji, enerji, enerji bu. Canım gönül dostlarım. Her zaman defaten söylüyorum. Beni izleyen çok kıymetli, çok sevdiğim tarot okuyucusu dostlarım var, arkadaşlarım var. Rabbim hepsinin yolunu bahtını açık etsin. Yani işte hep anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Yani kartları çektiğiniz zaman biri Hanya, biri Konya konuşuyorsa zaten demek ki onlarla enerjiniz uyuşmuyor. O yüzden de enerjiniz uyuştuktan sonra hani hep söylüyorum ben zaten eğitimleri de bu yüzden bıraktım arkadaşlar. Eğitim veriyordum, eğitimleri bu yüzden bıraktım. Yani kartları şimdi ay şimdi yine boş konuşuyorum diyenler olacak ama ben boş konuşmuyorum. Dediğim gibi almayı bilenler alıyor buradan mesajı. İnanılmaz derecede YouTube'da, Instagram'da, her yerde Allah'ım elini nereye atsan herkes tarot okuyucusu, herkes astrolog. Aman Allah'ım 15-16 yaşındaki çocuklar bile artık kanal açmış, sayfa açmış. Yani ben böyle hayretler içerisindeyim. Gerçekten hayretler içerisindeyim. Ben yıllarımı verdim bu işe ki şahitliği ispatlıdır. Yaşadığım yerde herkes zaten biliyor beni. O yüzden hani ben gerçekten hayretler içerisindeyim. Yani daha 15-16 yaşında çocuk, ya ufacık çocuk arkadaş sen ne yaşadın, ne vereceksin? Bir kere üçüncü göz çakran bile yok, kalbinde bir gönül gözün yok, bir hissiyatın yok, bir şeyin yok. Hadi çoluk çocuğu bir tarafa bıraktım. Bir de bunlar var yani. O yüzden eline desteği alıp da böyle işte semboller şöyledir, bunlar böyledir deyip işin böyle felsefik tarafına giderek bir şeyleri anlatarak bu işler olmaz arkadaşlar. Eğer senin gönül gözün yoksa, senin bir hissi kalben vukun yoksa, sen istediğin kadar bu kartları al eline, yala, yut, ezberle, ansiklopedi yaz. Ama bu işi yapamazsın arkadaşlar. 2 2 daha 4. Ben bu kadar diyorum ve susuyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Canım gönül dostlarım. Niyet ettiğiniz kişinin hayatında neler oluyor dedik. Burada demiştim ki kısır, verimsiz, mücadele ediyor, savaş veriyor, mutsuz demiştim. Bakın tabutla geldi. Yani resmen kendini bir tabutun içine hapsetmiş, bir mezarda gibi. İnanılmaz mutsuz arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıntılar içerisinde bir mücadele veriyor. Burada yola çıkacağını söylemiştim. Bakın burada da seyahat olarak geldi. Bu yola çıkmayı zaten ya sizden mesafesi ya da uzaklığı varsa yakınlaşma olarak yoracağım. Ya da Dediğim gibi sizinle ilgili karar için bir yola çıkacak. Şimdi resmi insanlarla işi de var. Devlet kapısıyla bağlantılı olabilir. Resmi insanlarla işi olabilir. Bunlarla bağlantılı da görüşmelerinin olduğunu söylüyor kartlarım. Evet, sağlık konusunda sıkıntıları var. An enerjisiyle belki de sizinle bağlantılı en çok belki bir sürpriz ya da sizin onun hayatına gerçekten bir mucizeyle geldiğinizi ve belki de sizinle olan ayrılık, dargınlık ya da kırgınlığından kaynaklı mutsuzluğunun sebebi olduğunu da düşünüyor diyebilirim. Ve ne olursa olsun hayatında ana kadın, ana erkek, esas kişi sizsiniz arkadaşlar. Ve bu yüzden dolayı da hayatına bir değişiklik yapmaya çalışsa da, hani belki de bir yara bandı olarak kullanmaya çalıştığı bir kadın ya da bir erkek olsa bile siz onun hayatında, yani niyet ettiğiniz kişinin hayatında ana karaktersiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar bir kere gerçekten niyet ettiğiniz aklınızdaki kişinin hayatında size karşı ciddi anlamda bir minnettarlık beslediğini de söyleyebilirim. Çünkü demek ki onun hayatında maddi ya da manevi destek vermiş olabilirsiniz. Ona yol göstermiş olabilirsiniz. Bunlardan kaynaklı da size karşı bir minnettarlık duygusunu yoğun beslediğini söylüyor kartlarım. Ayrıca sizinle ilgili böyle kendi içinde hayaller kurduğunu da söylüyoruz. Yani burada belki de geçmişle bağlantılı konularda hayaller kurduğunu ya da niye bu hale geldiğinizi, nasıl bu işin içinden çıkabileceğini hayal ediyor, düşünüyor. Bir şeyler yapmak için de belki dua ediyor, yardım istiyor etrafındaki insanlardan ve gerçekten bak planları var. Planları var. Bu planlarla ilgili harekete geçmek istiyor. Ama ve lakin maalesef ki ilişkiniz gerçekten mehter marşı gibi. Hani iki ileri bir geri, iki ileri bir geri oluyor ya, aynı öyle böyle mehter takımı gibi diyeyim daha doğrusu. Mehter marşı değil, mehter takımı gibi. Bizim tabii ki çok da severim bu arada mehter takımını. Sevgiler gönderiyorum buradan hepsine. Muhteşemler gerçekten. Ama işte öyle de bir durumları var. Yani iki ileri gider, bir geri gider. İki ileri gider, bir geri gider. Sizin ilişkinizde maalesef böyle mehter takımı gibi. Bir gidiyor, bir geliyor, <laughs> bir gidiyor, bir geliyor. Bir iki ilerliyor, siz böyle bir heyecanlanıyorsunuz. Hop geri adım atıyor. İşte bunlar da böyle ilişkinizin handikapı ve sıkıntısı olarak da tabii size yansıyor. Tabii şimdi düşüncelerinde sıkıntılar var. Dediğim gibi hayatında da an enerjisiyle neler oluyor diye sorduğumuzda sıkıntılar olduğunu zaten net olarak verdi. Şu an bazı tıkanıklar var, tıkanıklıklar var, blokajlar da olabilir burada. Hani negatif enerjiler ya da sıkıntılı belki göz nazar, tabii ben buna çok inanırım. Göz nazar da olabilir. Belki çok muhteşem bir ilişkiniz vardı. Çok göze nazara geldi. Çok konuşuldunuz, çok söylenildiniz. Belki de çok paylaştınız. O yüzden dolayı da belki bu sıkıntıları yaşıyor olabilirsiniz. Ve şu an enerjisiyle zaten o tıkalı enerjilerden, o blokajdan kurtulmaya çalışıyor. Ama her ne olursa olsun, bak her ne olursa olsun görüyor musunuz? Sizden bir arkadaşlar size karşı gerçekten sonsuz bir aşkı var. Demek ki ya bir karma ilişki içerisindesiniz ya da ikiz alev ya da ruh eşi. Gerçekten hani çok ikiz aleve ben böyle çok takılmam ama ruh eşine çok inanırım. Gerçekten bir ruh eşinizse niyet ettiğiniz kişi. Çünkü tekrar bir uzlaşma olacak aranızda. Onun şu anki ruh halinde sizinle tekrar birlik ve beraberlik içine gelmek, girmek, hatta yeni bir başlangıç adına, ki burada da zaten söylemiştim yeni bir başlangıç istiyor diye. Bu yeni başlangıçla ilgili de fırsatlar arıyor. Hatta sizden belki de gelip bir ikinci şans bile isteyebilir. Çünkü geçmişi bırakmanız gerekiyor burada. Geçmişle bağlantılı demek ki bazı sıkıntılar var burada. Ama burada arkadaşlar mümkün mertebe lütfen bakış açınızı değiştirin. Eğer ki aynı noktadan aynı takıntılarla ilerlerseniz ne sizin için ne karşınızdaki kişi için bu ilişki pek de sağlıklı olmaz. Ama bakın öyle güzel bir mesaj geldi ki aşkın çiçek açacak dedi. Aşkınla ilgili özellikle niyet ettiğin kişiyle bağlantılı baharda, bahar mevsiminde alacağım bir cevap var. Sonbahar değil tabii, bu ilkbahar. Böyle ilkbahara doğru, o da Nisan-Mayıs ayları gibi diyelim. Hani bizim ülkemizde öyle ya. Ben kendi ülkemi baz alarak konuşayım burada. Nisan-Mayıs ayları gibi böyle sanki ilişkiniz böyle bir çiçek açacak, böyle bir yeşerecek, böyle kalbinizde pırpır kelebekler uçuşacak diyebilirim. Ve şu an enerjisiyle anı yaşamaya çalışıyor niyet ettiğiniz kişi. Sanki böyle içinde bir çocuk var, o çocuğu uyandırmaya çalışıyor. Evet, bir sürü sıkıntılar yaşamış, üzüntüler yaşamış. Bu üzüntüler ve sıkıntılardan, o tıkalı enerjilerden çıkma çabası içerisinde. Ve en çok da burada kendine olan güvenini geri kazanmaya çalışıyor. Zira niyet ettiğiniz kişide çok ciddi anlamda da bir özgüvensizlik ve kendi içinde kendisine duyduğu Bir değersizlik hissiyatı gördüm. Yazık yani, inşallah düzelir diyelim. Vallahi üzüldüm böyle görünce. Kendini çünkü sizin karşınızda bayağı bir güçsüz hissediyor. Demek ki öyle bir enerjiniz ya da auranız var ki aklınızdaki kişinin karşısında belki maddi, belki manevi anlamda siz onun gözünde çok daha güçlüsünüz, çok daha dayanıklısınız. Hani ben de senin gibi olmalıyım, ben de bu güce ya da bu özgüvene erişmeliyim niyeti içerisindeymiş ve son olarak da evet burada bak kendisine daha fazla zarar verdiğini, şu an an enerjisinde belki sizin kafanızda bir şeyler düşünüyorsunuz ama onunla bağlantılı düşündükleriniz aslında gerçek değil arkadaşlar. Çünkü şu anda niyet ettiğiniz kişi tamamen kendisine zarar veriyor. Kendi üzüntüleriyle, kendi sıkıntılarıyla belki de kendini bıt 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 kendi içten içe böyle hani kemiriyor içine. Kurtlar onu kemiriyor biliyorsunuz. Yani zarar böyle içten kemirilmeyle gelir. Dışarıdaki etkiler bir tarafa ama içten içe kendini yemek çok daha büyük sıkıntıların habercisidir. Bu yüzden dolayı da hani niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı şunu söyleyebilirim. Maalesef an enerjisiyle onun hayatı sizin de düşündüğünüz gibi pek de böyle parlak, mutlu mesut değil. Belki öyle görüyorsunuz. Bir algı ve bir sanrı yanılması da yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü burada gelen mesaj tamamen kendi içindeki tıkanıklıkları açmaya çalışmak ve dediğim gibi de yine kendi içinde aslında kendisine şu anda daha fazla zarar veriyor olarak geldi. Evet. Bugünlük de benden bu kadar. Yine Makbuş ablayla olduğunuz ve abone olarak bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ve yeni gelenlere ve kadim gönüldaşlarıma sevgiyle sarılıyorum ve öpüyorum, kucaklıyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.